senCard Tek Pota Ligi'nde az önce tamamlanan nefes kesen bir mücadele yaşandı. Zürih Yaşam ve Emeklilik MetLife karşısında inanılmaz bir son saniye basket atışıyla sahadan galip ayrılan taraf oldu. Yanımda takımın temsilcileri Mehmet Bey ve Asil Bey var. Hoş geldiniz. Tebrik ederim. Nasıldı maç?
Maç skordan da anlaşılacağı üzere çekişmeliydi. MetLife takımıyla oynadık. En son herhalde 2 hafta önce farklı senCard turnuvasında oynamıştık. Onlar yenmişti. Şimdi biz şansının da yardımıyla biz galibiyeti edindik ama MetLife'ı da çok seviyoruz. Bu turnuvalar sayesinde bayağı arkadaş olduk onlarla zaten. Çok güzel bir maçtı. Onların da ellerine sağlık. Çok güzel bir performans gösterdik hepimiz. Öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz. senCard ailesine teşekkür ediyoruz. Son saniyeye kaldı maç. Ben atışı kaçırdım ama takım olmak böyle bir şey. Mehmet bizim hayatımızı kurtardı ve maçı bize kazandırdı. Tüm takımın ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Pazar günü buraya geldik. Çok mutluyuz. İlk maçımızı kazandık.
Tebrik ediyorum tekrardan. Gerçekten nefes kesen bir anda siz neler anlatacaksınız o an için?
Biz bu maça biraz daha farklı hazırlandık. İşte kaptanım da dediği gibi 2 hafta önce MetLife'a yenilmiştik. Bu maçın önemi bizim için farklıydı. Aslında baktığımızda maça da iyi başladık ama maçın ortalarına doğru onlar da ortak oldular. Son ana kadar mücadele ettik. Takım olmak kaptanımızın da dediği gibi böyle bir şey. Son ana kadar mücadele edip potada sekti. Şansa önümde kaldı top. Ben de değerlendirdim. Bunları demek istiyorum.
Tekrardan tebrik ederim. Peki atmosfer nasıl sizce? Maç dışında buradaki atmosferi nasıl buldunuz?
Atmosfer çok güzel. Bir defa böyle organizasyonlar çok güzel. Çünkü farklı kurumlardan farklı insanlar bir araya geliyoruz. Çok güzel bir ortam var. Sizler çok güzelsiniz. Olanaklar çok güzel. Ve burada çok güzel arkadaşlıklar gelişiyor. Yani burada tanışıp dışarıda basket oynamaya devam ediyoruz. Bir network oluyor. Çok güzel organizasyon. Buradan da tabii şirketimiz için teşekkür ederiz bizi buraya turnuvaya dahil ettiği için. Ve takım kaptanlarımızdan İrem Hanım'a çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Peki son olarak önümüzdeki haftalarda ve sonraki maçlarda bugün de dahil olmak üzere rakiplere neler söylemek istersin?
Bence biz günden güne daha iyi oluyoruz. Daha fazla antrenman yapma şansına sahip oluyoruz. Teknik anlamda daha çok gelişiyoruz ve rakipler bence yavaş yavaş artık bizden korkabilirler diyebilirim.
İddialı bir Zürih Yaşam Emeklilik geliyor diyebiliriz sanırım.
Evet gelecek çünkü ilk defa kurulduk, bu sene kurulduk. Herkes birbiriyle ilk defa oynuyor. Biraz daha antrenman yapalım. Sizlerin sayesinde bu turnuvalara tecrübe kazanalım. Rakiplerimizi çekişmeli maçlar bekliyor diyelim ve rekaberlik kazanacak diyelim.
Çok teşekkürler. Tekrardan tebrik ediyorum. Sağ olun. senCard Tek Pota Ligi tüm heyecanıyla, keyifli maçlarıyla ekranlarınızda olmaya devam ediyor.